Sevgili dostlar, bu hafta doğadayız sizlerle, arkamdaki gördüğünüz papatyalardan anladığınız üzere. Çok güzel bir yere geldik. Harika bir doğal ortam, harika bir havası var. Biraz parçalı bulutlu, biraz güneşli, biraz serin, biraz sıcak bir hava var bugün. Neredeyiz? Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi'ndeyiz. Ali Nihat Gökyiğit tarafından eşinin anısına hatıra parkı olarak düzenlenmiş ilk başta. Daha sonraları botanik bahçesine dönüştürülmüş. Burada aslında sadece bir bitki çeşitliliği yok, eğitimsel çalışmalar yapılıyor, bilimsel çalışmalar yapılıyor, çocuklara yönelik eğitim çalışmaları yapılıyor. Burada gönüllüler çalışıyor, ayrıca çalışanları da var. Çeşitli kitaplar yayınlanıyor, dergiler yayınlanıyor, büyük bir kütüphanesi var, bilimsel araştırma merkezi var, ressamları var. 46 hektarlık bir alan söz konusu burada. İlk başlarda harfiyat dolu bir arazi ile başlıyorlar. İki kişi ile başlıyorlar çalışmaya. Toprak ıslah edilerek başlanıyor ve 50 bin ağaç ve çalı dikilerek o gökdelenlerin arasında kendi ekosistemini geliştirmiş bir yer. Her yer kayayken, bir ot dahi yetişmezken, bir sinek dahi uçmazken öyle muhteşem bir hale gelmiş ki umarım görüntüler size bunu anlatır. 8 tane adadan oluşuyor. Adalar İstanbul Adası, Ertuğrul Adası, Merkez Ada, Arboretum Adası, Meşe Adası, Trakya Adası, Anadolu Adası. Binlerce çeşit bitki çeşitliliği var. Meşeden tutun da kaya bitkilerine kadar, kumul bitkilerine kadar. Ertuğrul Adası'nda Ertuğrul Fırkateyn'in anısına Japonya'dan getirilmiş sakura kiraz ağaçlarının 527 taneydi yanılmıyorsam dikilmiş olduğu bir alan var. Pembe rengarenk gözümüze hitap etti. Çok güzel dakikalar geçirdik orada. Burada mesire alanı var aynı zamanda. Mesire adası var bir tane de. Atıştırmalıklar yiyip çay kahvenizi içebiliyorsunuz. Mangal yapmak yasak tabii ki. İyi ki de yasak. Çok temiz bir yer. Çok güzel bir yer. Çok düzenli bir yer. Halka açık, ücretsiz olmasına rağmen yani bence görkemli, ihtişamlı bir yer. Nefis bir doğası var. Harika fotoğraf kareleri yakalayacağınız bir yer. Ben akşama kadar çekmelere doyamadım.
Gelirken buraya yedek pilinizi getirmeyi unutmayın. Şarj aletinizi, powerbank'inizi getirmeyi unutmayın. Bir de gelirken yanınıza su ya da içecek bir şey alın. Burada kafeterya, büfe tarzı bir şey yok. Parkın iki girişi var. Biri Ümraniye'de, birisi Ataşehir tarafında. Ücretsiz otoparkı var. İster arabanızla gelebilirsiniz, İsterseniz de Kadıköy'den otobüsle gelebilme imkanınız var. Bence mutlaka gidip görmelisiniz. Benim bu ikinci gidişim sanırım 3, 4, 5'te olacak. Eğer şimdiye kadar gitmemişseniz mutlaka gidin. Eğer gitme imkanı olmayanlar varsa da buyurun bizimle izleyin. O zaman ne yapalım? Hadi videomuz başlasın. Bugün bu botanik bahçesini gezmeye geldik. Harika bir doğal ortamı var. Şehrin merkezinde nefes alacağımız bir yer. Şu an mis gibi sümbül kokuyor her taraf. İnsanın burada şair olası geliyor. Şarkılar, türküler söyleyesi geliyor. Bol bol söyleyeceğiz inşallah. Gökdelenlerin araba gürültülerinin arasında kurbağalar, kuşlar, çiçekler, ağaçlar, temiz bir hava, nefes alan doğa. Mevsimler başka başka, bahar güzel, bahar güzel, bahar güzel, yaz güzel. Gönlümde ömrümü de versem sana, versem sana, versem sana az güzel.
Evet, bir tarafta laleler, bir tarafta ıhlamur ağacı, bir tarafta havuz, bir tarafta çiğdem, arılar, kuşlar, böcekler, tertemiz bir hava. Daha ne olsun ki? Şu şekilde bir kaya bahçesi düzenlenmiş. Bu tepeciğin arka tarafı da mini yapma şelale var ve küçük bir havuz var. Şurada da mini bir gölet yapılmış. Çok tatlı. Kuş sesleri, huzur, huzur, huzur. Her yer mis gibi çam kokuyor. Nefis bir ortamda yürüyüş yapmak isterseniz bir hafta sonunuzu atlayıp buraya gelin derim. Ama bence hafta içi gelin, kalabalık olmaz. Şu anda çok sakin. Etrafta benden başka kimse yok. Tek tük birkaç insan var. Bugün ayın ışığı, elinde bal kaşığı, gene nereden geliyor da mehlenin yakışı. Gene nereden geliyor da mehlenin yakışı. Vay neredesin, neredesin? Kaldır camın perdesin. Diyeceğim çok ama da pek kalabalık yerdesin. Diyeceğim çok ama da pek kalabalık yerdesin. Türkiye'nin endemik çiçekleri diye bir sergi var burada. Şu şekilde. Sonuna kadar katılıyorum. Burası da Mesire Adası'ymış. Sanırım burada piknik yapılabiliyor. Şu şekilde yapay göletler ve köprüler yapılmış.
Çocuklar unutulmamış. Şu şekilde onlar için bir bahçe yapmışlar. Keşif bahçesi diye. Toprak, çimen, bitki, ahşaptan oyun alanları. Çok güzel olmuş.
Hey! Are you ready? Let's dance! 1、2、3、4. 好き好き大好き baby baby you and me let's have a kiss, say you love me. Kiss kiss kiss, let's fly together together with me. 好き大好き。
Bambu fidanlığı burası da. Bu bambu fidanlığı dediğim yerin içine girdim. Labirent gibi alanlar, geçiş yerleri yapılmış. Sanırım çocuklar için düzenlenmiş ama güzel bir şey. Sevdim. Şu şekilde. Çıkışı da bulamıyorum. <laughs> Hadi şuradan çıkalım.
Koleksiyonu, Ekmek Teknesi, Anıt Zeytin Ağacı, Ortanca Koleksiyonu, Bataklık Bitkileri Koleksiyonu, Üniforma.
Bir tarafında Galata Kulesi, bir tarafında Kız Kulesi, İstanbul Adası'ndan. <laughs> Şu şekilde göstereyim. Tertemiz havasını ciğerlerimize doldurduk. Görselleriyle, çiçeklerle, bitkilerle gözlerimizi, ruhumuzu doldurduk. Şarkılar, türküler söyledik. Bugünkü programın da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır siz de. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, beni takipte kalın.